Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden Romanya. Romanya'dayız ve böyle bozuk yollardan geçiyoruz. İşte gördüğünüz gibi de güzelce kar yağmış. Hoş görüntü. Tam piknik yapılacak, <laughs> oynanacak yer. Kar topu, kardan adam yapılacak yer. Ağaçlar gerçekten güzel bir görselliğe sahip. Hatta çoğu yerde yolu üzerine devrilecek şekilde yatmışlar. Güzel bir yol, güzel bir görüntü. Şöyle biraz daha paylaşalım. Burası Romanya, e, Macaristan arasındaki yol. Tabii bu kesim dağlık kesim olduğu için sanki kar tünelinden geçiyormuşuz gibi biraz yüksek olduğundan dolayı kar bayağı da yağmış. Güzel bir görsellik var. Bununla, bunu da sizinle paylaşmak istedim. Biraz daha çekelim, ondan sonra videomuzu fazla uzatmayalım. El biraz titreyince videolar tam net çıkmıyor. Ama buna bir çözüm bulacağım. Aslında telefon tutacağı bu işi çözer de biraz uzak kalıyor. Konsantreyi bozmamak adına onu kullanmıyorum. Ama ilerleyen zamanda onun da çözümünü bulacağız. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle herkese iyi günler, sağlıklı günler.